Merhaba arkadaşlar. Bugün YKS 2025'te AYT fiziği fullemiş birisi olarak yıl içinde yaptığım çalışmalardan, hangi kaynakları çözdüğümden ve pişmanlığım ya da hatalarım varsa onlardan bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle çalışmaya başlamadan önceki temelimden bahsetmem gerekirse ben 9, 10 ve 11. sınıfta yurt dışına çalışıyordum. Yani İngilizce bir eğitim alıyordum. O yüzden müfredatlar tam olarak aynı değildi. Ama tabii ortak konular da vardı. Mesela 11. sınıfta ben elektrik ve manyetizma konularını direkt hiç görmedim. Ama işte şu vektörler, bağıl hareket, kuvvet ve hareket, enerji, momentum gibi konuları görmüştüm. Yani mekanik konularını görmüştüm diyebilirim. Onlara dair bir temelim, bir bilgim vardı. Tabii tamamen bilmiyordum. Çünkü ben YKS sistemine göre bir soru çözümü yapmamıştım. Yani bu soru tarzı konularını hiç bilmiyordum. Böyle işte açık uçlu sorular oluyordu genelde bizim sistemimizde. Çok bilmiyordum ama sonradan alıştım diyebilirim onlarda. Ben ilk TYT fiziği bitirmiştim yazın. Bunu zaten TYT Fen videomdan da bakabilirsiniz. Orada anlatmıştım. İşte ilk TYT fiziği bitirdim. Sonra Eylül-Ekim gibi AYT fiziğe başlarım dedim ama bizim bir tanıdığımız kurumdan görece uygun fiyatlı, yani neredeyse herhalde normal bir dershaneye gitseniz orada ödeyeceğiniz fiyatın 3'te 1, 4'te 1 fiyatına tekabül edecek bir fiyat karşılığında bir yıl boyunca kurumda ders alabileceğimizi öğrendik. Sonra ailem ona sıcak baktı. Ben normalde YouTube'dan çalışmayı planlıyordum ama işte öyle uygun olunca oranın fiyatı da bir deneyelim dedik. Ben normalde Eylül-Ekim gibi çalışacaktım ama oradaki hocamız en başta bir TYT fiziği, sonuçta onunla çalışmadığım için ne kadar iyi olup olmadığımı anlamak için bir süre TYT fizik çalışmaya devam ettirdi diyebilirim. Sonra işte biraz uzadı süreç, o yüzden AYT fiziğe de Ekim sonu Kasım başı gibi başladım diyebilirim. Sonra AYT fiziğe başladıktan sonra bana bu çap fasiküllerini almamı söyledi, yani çalışmak için. Ama şöyle bir problem vardı. Bana dedi ki özellikle Fen Lisesi fasiküllerini al. Yani Anadolu Lisesi değil de Fen Lisesi müfredatına göre al dedi. Ve ben yani normalde bunu söylemem, yani kesinlikle gibi ifadeler kullanmam kaynak seçiminde ama bu kaynaklar için söyleyebilirim ki kesinlikle bu Fen Lisesi fasiküllerini almayın, yani fizik setlerini almayın diyebilirim. Ya tabii belki sizin okulunuz Fen Lisesi'dir. Hocanız özel olarak aldırmıştır ya da işte Fen Lisesi'dir. 12. sınıfta okuldaki derslerle de paralel götürmek için alıyor olabilirsin. O zaman bir şey diyemem ama sırf YKS özelinde, YKS'deki başarı için, yani genelde Fen Lisesi daha küçük bir kesim olduğu için genele hitap edecek şekilde konuşacak olursam Fen Lisesi fasiküllerini almanızı tavsiye etmem. Çünkü hem müfredat tam olarak aynı değil. Yani bu Fen Lisesi fasikülleri daha detay ve gereksiz soru tarzları var. Yani mesela bu normalde dalga mekaniği belki görmüşsünüzdür, belki görmemişsinizdir bilmiyorum ama görece mantığı sorulan ve basit bir konudur. Yani zor soruları da var ama genelde mantığını sorduğu zaman yapılabilecek tarzda sorular var.
Ama bu fasikülde 1000 tane işlem olan, normalde hiç işlem sorulmuyor. Yani çok fazla işlem olan sorular, böyle 1000 tane formül olan sorular vardı. Ve yani ÖSYM ayarı kesinlikle değildi diyebilirim. Yani ne bu yıl, yani 2026'da ya da 2020'de kesinlikle gelmeyecek soru tarzları var burada. Ve testlerdeki soruların en az yarısı o şekilde diyebilirim. O yüzden yani ben fen lisesi fasiküllerinizi almanızı önermem. Zaten ben işte yılın içinde hocam beni biraz da yanlış yönlendirince ve ben onu fark edince hocayla çalışmayı bırakıp Özcan Aykın'dan çalışmaya geçmiştim diyebilirim. İşte herhalde Özcan Aykın'dan çalışmaya başladığımda Aralık ya da Ocak civarıydı. Ben Özcan Aykın'dan direkt sıfırdan başladım her şeye. Yani hocayla aslında birkaç konu işlemiştik yani. Kursta bir de haftada bir haftada iki ders alıyordum. Çok pek sıklıkla almıyordum. Ama bu Özcan Aykın'dan çalışınca bir de benim için daha rahat oldu. Yani istediğim zaman oturup günde 3-5 saatte çalışabiliyordum. O yüzden YouTube'dan çalışmak bence en iyisi diyebilirim. Ve tabii herkes için farklıdır. Bazılarının özel ders hocası çok iyidir ya da dershaneye gidiyorsa dershanedeki hocaları çok iyidir. Onların kendisine göre yorum yapması daha doğru olacaktır ama ben Özcan Aykın'ı çok beğenmiştim diyebilirim. Tabii size hitap etmiyor olabilir. Belki YouTube'dan çalışacaksanız Altuğ Güneş, VIP Fizik gibi kanallara da yönelebilirsiniz ama Özcan Hoca'nın ben mantığıyla anlatması, böyle gerçekten derin anlatmasının çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü siz mantığıyla öğrendiğinizde ezber ihtiyacınız azalıyor diyebilirim. Çünkü mantığını bilince bir şeyi unutmuş olsanız bile kendiniz çıkartabiliyor oluyorsunuz ve çok iyi oluyor. Tabii mesela ben elektrik ve manyetizmayı 11. sınıfta hiç görmedim dediğim gibi. O yüzden o konuları oturtmam uzun sürdü. Bir de orada mesela çok ezber formüller de vardı. Yani ÖSYM ne kadar formülleri direkt ezber soruyor bilmiyorum ama sorarsa diye onları unuttukça tekrar yapmam gerekebiliyordu ve en az 3-4 defa herhalde Özcan Aykın'ı sırf elektrik ve manyetizma için izlemiş olabilirim. Yani ben kesinlikle bir Özcan Hoca'ya şans vermenizi tavsiye ederim. Kitaptaki soruları da güzeldi bu arada. Mekanik kısmındaki soruları bence yani ortalamanın üstünde güzellikte sorulardı. Öyle soru bankalarında tabii bulursunuz ama bence soru bankalarındaki bütün güzel soruları toplasanız, işte konu anlatımına koyacağız deseniz bu tarzda sorular olurdu diyebilirim. Tabii sonradan seviye biraz daha düşüyordu. Yani kalite olarak yine kaliteliydi ama bu 12. sınıf konuları biraz daha ezber konulara dönmeye başladıkça tabii özgünlükten çok işte konu bilgisini ölçen sorular sorulduğu için genellikle daha kolay orta sorulara evrilmişti diyebilirim. Sonra soru bankasının kısmına gelecek olursanız ben bu 3-4-5 AYT fiziği tamamen çözmüştüm. Yani bütün soruları çözdüm. Zaten klasik bir soru bankası. Bu da bana önceden ablamdan kalmıştı. Yani o da önceki yıllarda çalışmıştı YKS'ye. Ondan kalmıştı. Direkt onun soru bankasını çözmüş gibi oldum.
Yani zaten çok bir şey demeye gerek yok bence. Herkes biliyor artık 3, 4, 5'i. Hem kolay hem orta hem zor bütün tarzlarda sorular var. Ve bence yani seviyeniz ne olursa olsun çözebilirsiniz. Sonuçta neredeyse bütün sorular için ÖSYM seviyesi diyebilirsiniz. Yani ÖSYM bunu sorsa kimsenin itirazı olmaz denecek sorular. O yüzden hem seviyeniz daha giriş seviye ise, daha temelden başladıysanız bile kolay sorular size hitap edecektir. Hem de mesela şimdi adlarını hatırlamıyorum ama bazı konuların sonlarında böyle pembe testler vardı. O kısımlardaki sorular cidden çok zor sorulardı. Tabii oradaki sorular ne kadar ÖSYM ayarıydı bilmiyorum ama böyle zor soru görmek isteyen insanlar varsa, böyle derece oynayan ya da direkt zor soru görmek istiyorsanız o sorular da sizi tatmin edecektir. Şimdi burada yine başka bir klasik 3D var ama ben şeyi göstereyim. Ben bu kitabın tamamını çözmemiştim. Şöyle gösterebilirim. Ben ilk iki konuyu, şu dalga mekaniğini işaretlememişim ama dalga mekaniğinin de büyük bir kısmını çözmüştüm. Bir de şurada işte artı attığım ve tik attığım sorulara bakacak olursanız, konulara bakacak olursanız o kısımları çözdüm. Yani neredeyse herhalde 3'te 1 ya da yarısını çözdüm gibi bir şey kitabın. Yani tamamını çözemedim işte. Ben bu TYT Fen videomda da bahsettiğim gibi TYT Fen'e çok gereksiz zaman harcayınca, o zaman bir yönlendirmede sıkıntı yaşayınca, hocaların biraz yönlendirmesi beni yanlış olunca AYT Fen derslerine pek zaman ayıramamıştım. Yani konu anlatımlarını halletmiştim ama soru çözümü olarak çok vakit ayıramamıştım. Zaten ilerleyen günlerde hem kimya hem biyolojiyi de atmaya çalışacağım. O konularda biraz sıkıntı yaşadım. Özellikle deneme kısmına geçince şöyle şurada daha iyi anlarsınız. Bu Apotemi'nin modern fizik fasikülü de bende vardı. Bu fasikülün de yarısını çözdüm. Bu fasikülü çözmek isterseniz çözebilirsiniz. Öyle kötü bir fasikül değil ama ben soru çözümlerini mesela 3, 4, 5 ve 3D'deki gibi beğenmedim. Yani bence soru çözümü bayağı önemli bir de. Özellikle fizik gibi anlaması biraz daha güç dersler için soru çözümünün çok gerekli olduğunu düşünüyorum. Yani hoca kendi kafasınca bir tane formül bildiği için direkt onu anlatıp geçebiliyor ve bana çok uygun gelmemişti ama soru tarzı olarak başka yerlerde hiç göremeyeceğiniz soru tarzları da vardı. Belki o soru tarzı sizin konuya böyle hakimiyetinizi arttırabilir. Daha değişik düşünmenizi sağlayabilecek sorular vardı ama ben kitabın yarısını çözdüm. Yani memnun kaldım mı? Çözmesem de olurdu dedim bazen ama eğer böyle 12. sınıf konuları özelinde bir ekstra çalışma yapmak istiyorsanız bence kullanılabilecek bir kaynak. Şimdi bu Bilgi Sarmal Yıldızlar Yarışıyor branş denemesine gelecek olursak benim tek çözdüğüm deneme buydu.
Neden buydu? İşte zamanım kalmadığı için. Normalde 4-5 farklı kaynak daha vardı benim elimde ama onları çözemedim. Elimde sadece böyle daha giriş seviyesi, böyle konu anlatımı ağırlıklı bir deneme çözeyim demiştim. Yani ilk bunu çözeyim sonra diğerlerini çözerim gibi bir mantık yürütmüştüm ama diğerlerini çözemeyince tek çözdüğüm kaynak bu kalmış oldu. Ama bu kaynakta dediğim gibi giriş seviye. Zaten Yıldızlar Yarışıyor denemeleri genel olarak tabii matematikte falan biraz daha istisnaymış galiba ama fen anlamında biraz daha bu normal bilgi sarmal denemelerinden kolay denemeler diyebilirim. Soru çözümlerini Hasan Hoca yapıyor ve bayağı iyi anlatıyor. Zaten yazarı da aynı zamanda bu denemenin. Bence gayet güzel soru çözümleri var. Ve soru çözümü zaten çok önemli olduğu için benim işime çok yaramıştı. Giriş orta seviye bile olsa deneme, ben soru çözümlerinden bayağı faydalanarak bayağı bir konu tekrarı yapmıştım. Özellikle bu atom altı parçacıklar konularını unutmamam için bu üstüne not alıyordum. Hep hoca da zaten bildiğin sorunun çözümünü yaparken konu tekrarı yapıyordu. Ben de her konu tekrarı yaptığımda sıfırdan denemenin üstüne o konu tekrarını yazıyordum ve benim için çok faydalı olmuştu. Bence siz de öyle yapabilirsiniz. Hatta AYT deneme sınavına girmeden önce ya akşam ya sabah evden çıkmadan önce hatta galiba ben oradaki kendi yazdığım konu özetlerine bakıp çıkmıştım diye hatırlıyorum. Ve bayağı da işime yarıyordu yani. Çok iyi anlatıyor bence hoca. Gereksiz hiçbir şey anlatmıyor özet yaparken. Gerekli olan bütün parçacıkları da anlatıyordu. O yüzden bence herkes seviyeniz ne olursa olsun, yani konuları bir de böyle hatta Nisan, Mart gibi bitirecek olanlar varsa, ben Mayıs'ta bitirmiştim bu arada konuları. Hatta Mayıs'ın ortası sonu gibi bitirdim denebilir. Ama işte tekrarlar yapmam gerektiği için eksik olduğum konularda deneme çözmeye pek vaktim kalmamıştı. Bir de biyolojide daha çok sıkıntı yaşamıştım konu olarak. O yüzden ona ağırlık verince fizik denemesi de çözememiştim. Diğer derslerden de pek çözemedim ama tek çözdüğüm deneme bu. Pişman mıyım? Hiç değilim. Bence herkesin çözmesi gereken bir deneme. Seviyeniz ne olursa olsun bence çözün. İlk deneme olarak kesinlikle çözülür. Hatta işte benim tek çözdüğüm deneme bu ve fullledim diyebilirim yani. Herkes tabii tek denemeyle fullleyecek diye bir şey yok ama gayet güzel bir deneme olduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde diyecek başka bir şeyim de yok. Eğer anlatmadığım böyle kafanıza takılmış kısımlar varsa yorumlardan belirtirseniz elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Onun haricinde videoya yorum yapıp like atıp abone olursanız da memnun olurum açıkçası. İyi günler dilerim. İyi, iyi çalışmalar dilerim. Görüşürüz.